Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nereden geldin kursumuza?
İstanbul Sancaktepe.
Sancaktepe'den. Berat hoş geldin. Nereden geldiniz kursumuza?
Adapazarı Akyazı.
Adapazarı Akyazı'dan geldin. Yatılı kursumuzda okumaya. Aferin sana. Alim olacaksın inşallah.
Sakarya.
Ensar nereden geldin?
Ben de aynı yerden geldim.
Aynı yer neresi?
Adapazarı Akyazı.
Adapazarı Akyazı'dan yatılı Kur'an kursumuza geldin. Hafız ve alim olmak için değil mi?
Evet.
Aferin sana.
Ben de aynı yerden geldim hocam.
Nereden geldin Ensar Abdullah Bey?
Sakarya Akyazı'dan geldim hocam.
Sakarya Akyazı'dan. Buraya ne yapmaya geldin oğlum?
Oyun
Oyun oynamaya geldin. Zaten gördüğümüz gibi oyun oynuyorsun zaten. Evet, Rahmetullah Kablan.
Semerkant komiserinden geliyorum.
Ha, sen zaten benim oğlumsun. Sana sormaya gerek yok. Evet, Abdülsamet, sen nereden geldin oğlum?
Abdurrahman Gazi'den geldim.
Abdurrahman Gazi'den.
Kameraya bak kameraya.
Yani Samandıra'da oturuyorsun.
Evet.
Evet. Yatılı Kur'an kursunda okumayı. Gündüzcüler 50 60 70 kişi. Ama yatılı olanlarda 10 kişiyi geçmeyecek. Tamam. Haydi bakalım. Birazdan yatsı namazını camide kılacağız.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Görüşürüz.